Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, Pronouns, pronounslara devam ediyoruz. Ee, dört kısım olan pronounsları bitirdik. Beşinci kısım pronouns'a e, bugün geçeceğiz. E, altıncı kısmı bitireceğiz ve pronounsları e, e, videosunu bitireceğiz. Ee, şimdi şimdi beşinci kısım olan pronouns'umuz e, indefinite e, pronouns'tur. Indefinite anlamı e, belirsiz e, zamir. Yani belirsiz. E, pronounce zamir. Yani belirsiz zamir. Indefinite pronouns belirsiz zamir anlamına geliyor. E, belirsiz zamir ne, nedir peki? Belirsiz zamir e, adı üzerine belirliliğinin e, tersi olan, yani belirsiz, e, belirgin bir tanık veya e, kişi olmadığında biz e, indefinite, yani belirsiz bir e, zamir e, kullanıyoruz. E, bunlar da kısımları e, çok. Ben altı kısmı e, önemli olan e, önemli olanları e, yazmışım. E, şimdi isterseniz başlayalım yazmaya. E, şimdi birincisi, e, birinci kısım indefinite, e, belirsiz edatımız e, nobody. E, evet. Tamam, buraya bırakalım. Evet. Birinci kısmımız e, nobody. Nobody. İkincisi ise e, everyone. Bunların anlam anlamlarını e, anlatacağım. Üçüncüsü, üçüncü e, kısım e, each. Dördüncü kısmımız e, anyone. Beşincisi everyone. Beşincisi ise either.
E, indefinite pronouns'lar bunlar kısacası nobody, e, everyone, e, e, each, e, anyone, e, everyone e, ve either olarak altı tanedir. Bunların anlamlarını e, söyleyeyim. Nobody hiç kimse. Şimdi no zaten olumsuz bir edattır. Body de e, kişi, kimse, kişi anlamdadır. Yani hiç kimse anlamına geliyor. Nobody ikisi birleştiğinde e, belirsiz bir e, kişi e, kastediyor. E, belirgin bir tanık yok ortada. E, everyone ise e, çoğunluğa hitap ediyor. Everyone e, herkes. Every her demektir. E, one ise e, kişi, her kişi yani herkes. Üçüncüsü, üçüncüsü ise e, each her anlamdadır. Each her. Buna da bir belir, belirginsizlik var. Yani her her dediği kim? Her hangi birisi yani belirgin bir şey yoktur. E, bu da bir zamirimizdir. E, anyone ise e, anyone e, herkes. E, everyone o da herkes anlamındadır. E, either ise herhangi biri. İki ve ikiden fazla herhangi birisini kasteden e, e, yerlere biz e, either getiriyoruz. E, fark ettiniz, e, fark ettiniz bilmiyorum ama yani e, hemen hemen hepsi aynı anlama geliyor. Onun için e, edatları çoktur. E, altı tanesini e, getirdim. E, isterseniz bunları örnekler üzerinden e, pekiştirelim. E, birincisi dedi ki nobody. E, nobody e, ne anlamına geliyordu? E, hiç kimse. Nobody hiç kimse like likes sevmez. Likes hangi tense'imiz? E, present. Simple present. E, hiç kimse e, likes e, sevmez. E, likes normalde sever anlamdadır. Nobody geldiği için sevmez. Olumsuz bir şey geldiği için sevmez. Pizza pizza. Yani hiç kimse pizza e, sevmez. Bu nobody, buradaki nobody burada e, herhangi bir kişi, bir tanığı e, belirlemediği için buraya indefinite pronouns diyoruz. Yani e, belirsiz bir e, e, zamir. Yani e, belirsiz bir kişi kastettiği için e, bura, buraya bunu buna ne diyoruz? Indefinite indefinite pronouns.
Indifferent pronouns. E, ikincisi ise everyone. Everyone'un anlamı herkes. Everyone attends my party. Everyone, herkes, attend, e, katılır. My party, partime. Benim partime. My benim, party partime. Burada da attend, attends. Bu da hangi e, past e, hangi e, tense'imiz? Bu da simple present'tir. E, üçüncü örneğe geçelim. E, Each tree has roots. Each e, anlamı her. Each tree, her ağaç, tree ağaçtır. E, her ağaç tree e, has roots. Has sahiptir, roots e, neye sahiptir? E, köke sahiptir. Her her e, ağaç e, burada e, bir belgisiz var. Belli bir ağacı kastetmek için belirsiz bir e, pronounce'dır. E, her ağaç e, neye sahiptir? E, e, bütünü kastettiği için yani her ağaç e, belli her, her ağaç e, için ne vardır? Bir kök vardır. E, yani e, köke sahiptir her ağaç. Anyone can do it. Anyone e, herkes, can do yapabilir, it onu. Herkes onu yapabilir. E, herkesi kastediyor. Bu da e, belirsiz bir zamir. Every e, one must eat. Everyone, herkes, must herkese gerekli, eat e, yeme. Yani e, herkes yemeli. E, burada kastettiği bu. E, e, either e, one will be fine. E, either herhangi biri, one yani ikisinden herhangi biri, will be olacak. E, fine e, will be e, simple e, future'dur. Burada fine will be fine e, will artı will be artı verb bir e, ne oluyor? E, simple future oluyor. Will be fine e, ne olacak? E, e, iyi olacak. Yani either herhangi biri, one ikisinden herhangi biri demek ki iki, iki kişi kastediyor. İkisinden herhangi biri will be olacak. Fine ne olacak? İyi olacak. Indifferent e, pronouns'ları da bitirdik. E, belirsiz e, zamirleri de bitirdik. E, altıncı kısım olan e, demonstratives'e geçelim. E, demonstratives e, pronouns e, işaret zamirleri anlamına geliyor. İşaret zamirleri. Demonstratives işaret anlamındadır. Pronouns zamiri, demonstratives pronouns işaret zamirleri manasına geliyor, anlamına geliyor. E, bu e, gösteri, yani e, sözlükte anlamını anlamı e, demonstratives e, göstericiler, e, gösteri anlamındadır. Göstergeler anlamındadır. E, bu da e, yani e, gramerde işaret, yani işarette gösterge yaptığı için, e, belli bir şeyi gösterdiği için buna da e, demonstr, e, demonstratives pronouns denilir. E, hangi varlıklara, e, kişilere e, yöneldiğini belirlemek ve bu varlıkları diğerinden ayırmak için e, kullanılan e, e, pronounslarımızdır, e, zamirlerimizdir. Bunlar da dört tanedir. Yani dört tane e, demonstratives var. E, isterseniz bunları yazalım. Bu dört taneyi yazalım. Evet. Kalemi alalım. Evet. Şimdi e, birincisi, birinci e, demonstratives this. İkinci e, demonstratives e, that. Üçüncüsü ise e, these. E, dördüncüsü ise e, those. Evet. Those. E, şimdi bunlar e, e, dört tane demonstrative, demonstratives, e, demonstratives'tir. E, dört tane e, işaret zamirlerimizdir. E, bunların anlamı nedir peki? Şimdi e, this e, bu anlamdadır. Bu. E, e, that ise e, o anlamdadır. These bunlar. Those ise onlar. E, peki bunların arasındaki fark nedir? E, bu dört tane e, demonstratives'in arasındaki e, farklar ise e, this e, ve that ikisi de tekildir. E, these ve those ise e, bunlar e, çoğul için kullanılıyor. E, this ile that arasındaki fark ne? Mesela ikisi de e, tekil. This e, tekil, that de tekil ama this e, yakın bir e, birisini belirlemek, bir eşeği belirlemek, varlığı belirlemek için kullanılıyor. That ise uzak bir e, varlığı ya da birisi, bir şeyi belirlemek için kullanılıyor.
Aynı şekilde this de böyledir. This ve those ikisi de e, e, şeyler, ikisi de çoğul içindir. Ama this e, yakın e, bir varlığı kullan, kullanmak için kullanılıyor. E, those ise e, e, uzak bir e, varlığı e, belirlemek için kullanılıyor. İsterseniz bu bunları e, örnekler üzerinden e, işleyelim, pekiştirelim. E, birinci örneğimiz this is my e, friend. E, free, e, friend. Diyor ki this bu is'dir. My friend benim friend e, arkadaş. Yani bu benim arkadaşımdır. Yani bu yakın, yani benim yakınımda olan bu yakın varlık benim e, arkadaşımdır. İkinci örnek ise e, these, these e, are my friends. Friends. E, these e, are e, bu this de bu anlamındadır. E, bunlar e, bunlar anlamındadır. Çünkü çoğuldur. These are, this dedik ya, are, these bunlar. These are bunlardır. Are şimdi this is, this tekil olduğu için is getiriyoruz. Is e, tekiller için kullanıyor. E, these ise çoğul olduğu için, çoğul olduğu, olduğu için are getiriyoruz. These are e, bu, bunlar are'dır. My friends. Bunlar benim arkadaşlarımdır. Buraya da e, çoğul bir S getiriyoruz. E, that e, that is e, o that tekil e, tekil ve ne için kullanılıyor? E, tekil ve e, tekil ve uzak için kullanılıyor. That is, that o'dur. My friend, friend o benim arkadaşımdır ama uzaktadır. Benim yakınımda değil. Those are, bu da uzak için kullanılıyor ama çoğullar için kullanılıyor. Those are bunlardır. Uzakta olan kişiler için söylüyor. Bunlardır. My friends, bunlar benim e, arkadaşlarımdır. E, bu son e, pronouns'unu bitirdik. Zamiri de bitirdik. E, pronounsları bitirdik. bitirdik. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.